Sen ne kadar konuşursan sen de o kadar konuşulacaksın. İlahi sistemde sapma yok. İşte biri beni sevsin, biri bana dokunsun. Önce sen kendine dokun.
Gerçekten bedene dokunmak çok farklı hissettiriyor.
Bedeni tavan yaptırdın, sonra bıraktın. Ne kadar hareketliydim diye o günleri özlersin. Nefesi çok az alıyorsak çevremizden de bir şey almıyoruzdur. Denge bozulmuş demek. Çünkü almak ve vermek de bir denge gerek. Nefesimizin farkında olduğumuzda, onu dengeye getirdiğimizde ilişkilerimiz de, işimiz de daha dengeli hale getiriyor. Her taraf şifre ve mucizelerle dolu. Akledip kullanmayı bileceğiz.
Herkese merhaba. Vücut Tasarım Akademisi kanalımıza hoş geldiniz. Vücut Tasarım Sohbetleri serimizde ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Rukiye hocamızla beraberiz. Hoş geldiniz Rukiye hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim ben, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Sizinle beraber olmak bizim için en büyük mutluluk.
Çok teşekkür ederim. Benim için de öyle.
Birinci serimizi yayınladık. Çok güzel geri bildirimler aldık. Bu seriyi devam ettirirken de bizim için de bir enerji kaynağı olmuş oldu bu geri bildirimler. Şimdi yine ikinci bölümümüzle sizinle beraberiz.
En çok hoşuma giden kişilerin ezberleri bozuluyor ya. Hani her birimizin doğruları var ya. Doğru bizim bildiğimiz. Başka bir doğru olduğu idrakinin bozulduğu bir süreçteyiz şu an. Ve insanlar buna çok açık. Aa, ben böyle biliyormuşum ama bu da varmış. Hani nasıl bir sorunun, bir problemin bir tane çözümü değil, bin tane çözümü olduğu gibi bizim bildiğimiz, doğru zannettiğimiz şeyler de her an değişebiliyor. Doğru kavramı insanların algısı ve hissiyatıyla çok orantılı bence. Değişebiliyor. Yani bir saat önce çok net olarak evet bu böyle dediğimiz yerde bir saat sonra başka bir bilince evrildiğimiz için orada yumuşayabiliyoruz. O kadar diretmeyebiliyoruz. Eyvallah sen de haklısın diyebiliyoruz. Çünkü senin gördüğün pencereden başka bir yerler görünüyor. Benim gördüğüm pencereden başka manzara görünüyor.
Evet. Bir örnek veriyorlar hatta hocam, böyle ortada bir dağ düşünelim.
Hı hı.
Bu dağın sağ tarafında biri var, sol tarafında biri var. İkisi de aynı dağa bakıyor. Diyor ki benim gördüğüm dağın yamacı bu şekilde. Diğeri diyor ki benim hayır diyor o dağ öyle değil. Benim gördüğüm yamaçta bu böyle. Şimdi aynı dağa bakıyoruz ama farklı bakış açılarıyla baktığımız için gördüğümüz manzaralar da farklı oluyor. Hele ki dağ, hayat akışta aynı bile durmuyor. Hayat bile değişiyor, bildiklerimiz güncelleniyor. O yüzden baktığımız şey de sürekli değişirken biz nasıl diyebiliriz ki ben buradan bakıyorum ve benim bildiğim, benim gördüğüm doğru? Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Şu an için.
Şu an için <laughs> yarın ne olur bilemeyiz.
<laughs> Değişebilir.
Evet.
Çünkü duygu durumumuz da belirliyor bunu.
Evet.
Açlık, tokluk da belirliyor bunu. Belki çok susuz kaldık, o bile bu durumu etkileyen sebeplerden.
Kesinlikle.
O yüzden birilerinin bizi tanımasına ihtiyacımız yok. Biz kendimizi tanıyalım, biz kendimizi bilelim, biz kendimizin farkında olalım, biz yerimizi, haddimizi bilelim, biz nefesimizi bilelim. Nefes aldığımızı ve nefes verdiğimizin farkında olalım. Ama o kadar eminiz ki nefesi verdik, alacağımızdan o kadar eminiz. Orada tam bir teslimiyet var. Ama diğer taraftan o güveni duyamıyoruz. Orada endişelerimiz var. Bir sene sonranın endişesine düşebiliyor insanoğlu.
Eğitimlerimiz içerisinde nefes konusu çokça geçiyor. Analizden sonra, bedenimizin bilincinden sonra ilk yaptığımız çalışma nefes üzerine oluyor. Biliyorsunuz ki birçok eğitmen, birçok bu konuda farklı hizmetler veren insanlar var ve bu noktada nefes de biraz dağılmış durumda. Farklı pratikleri var, nefes terapileri var, nefes egzersizleri var. Farklı farklı kategorilerde farklı <laughs> hizmetler sunan insanlar var. Bu noktada nefesin önemi ne? Vücut tasarım için nefes nasıl bir yerde?
Nefese dair alınan her eğitim insana bir bilinç yükler. Bilinç açılmasına sebep olur. Yalnız şöyle bir risk var, şöyle de bir tehlike var aslında. Kişi bir nefes terapistine gidip Terapi aldıysa eğer, bu karın nefesi olarak bütün ömrü boyunca devam edebilen bir alışkanlığa dönüşüyor. Burada nefes eğitmenlerinden özel bir ricam var benim. Bu bir terapi nefesi. Bunu sadece terapi esnasında yapıyoruz. Sen akciğerlerini nefesinden mahrum etme. Akciğerlerinin de farkında ol. Bir kere karında değildir diyafram. Diyafram kaburgamızın alt kısmında, akciğerlerimizin alt kısmındadır. Boşluktadır. Ama bugün belki binlerce, milyonlarca insan karnında zannediyor diyaframını. Buradan da duyurmuş olalım. Bir diyafram anatomisine bakmanızı rica edeceğim. Fotoğrafını, resmini bir görün. Anatomik yapısını bir beyninize kaydedin. Diyaframın nerede olduğunu bir anlayın lütfen. Bunu rica edeceğim sizden. Diyafram diye karın nefesi aldırıyorlar. Karınla diyafram aynı şey değil. Odaklanırsın, ayaklarının altından bile nefes çekersin. Nefesin girdiğini de hissedersin. O yüzden sadece karın nefesiyle kısıtlamak, bedeni oksijenden mahrum bırakmak demektir. Akciğer bizim nefes organımız. Akciğere de gitmeli nefes. O yüzden nefesi gezdirmek lazım aslında vücutta. Sabit bir yere değil. Vücudumuzun bütününün farkında olup ona bilincimizle oksijen yönlendirmek. Varlığını hissedip o varlığı içimizde harekete geçirmek. Bu çok kıymetli. 26.000 kere nefes alıyoruz günde otomatik olarak. Allah'tan Yaradan o görevi bizim zihnimize vermemiş. Otomatiğe bağlamış. Demiş ki bunlar <laughs> nefes almayı da unutur. En azından ben otomatik olarak yaşayacakları kadar bir nefes sirkülasyonu yapayım. Akledip fark ederlerse kapasiteyi yükseltebilirler. Nasıl yükseltebilirim?
Biraz burnuma dokunacağım. Sağı kapatacağım. Soldan nefes alabiliyor muyum? Ona bakacağım. Solu kapatacağım. Sağdan nefes alabiliyor muyum? Ona bakacağım. Hangi taraftan daha kısıtlı nefes girişi var? Hangi taraf daha rahat? Acaba ben biraz burnuma dokunsam, şöyle harekete geçirsem, burada nefes girişi daha genişler mi? Deneyimle, oyna kendinle. Temastan korkma. İşte biri beni sevsin, biri bana dokunsun. Önce sen kendine dokun. Senin dokunmaya çekindiğin, senin sevmekten imtina ettiğin seni kim sevsin? Niye dokunsun? Artı bu dokunma tabii biraz incelik isteyen bir şey. Sen müsaade edersen dokunur, müsaade etmezsen dokunmaz. Bugün sağlık kuruluşuna gidiyoruz, değil mi? Bizden senin bedenine dokunabilir miyim diye ya da bir operasyon yapabilir miyim diye imza almadan ölsen orada asla müdahale edilmiyor. Yani kanunen de bedene çok saygı duyulmuş. Sen de göster o saygıyı bedenine. Konu beden olunca konuşacak çok şey var tabii ki.
Yani insan biraz böyle bedeniyle alakalı yakınım zannediyor ama bedenine çok uzak. Bedenimin farkındayım diyor. Farkındayım, farkındayım. Andayım, andayım diyor ama gerçekten anda olmak, gerçekten farkında olmak, gerçekten bedene dokunmak çok farklı hissettiriyor. Eğitimlerde ben de bunu deneyimlediğim kadarıyla bir şeyi fark ettiğin zaman ancak onu aslında ne kadar az fark ettiğini anlıyor insan. Bu noktada da aslında biraz da Allah size şah damarınızdan daha yakınım diyor ya. İlahi bir taraftan konumuz nefes olduğu için de aslında buna dokunuyorum. Bizden daha yakın bir yaratıcı var. Biz kendimize yakın olmadığımız için belki de ona yakın hissetmiyoruz gibi bir yerden bir şey olabilir diye böyle aklıma geldi.
Şöyle de bir söz var, beni çok etkiler. Kulum, ben sendeydim, sen neredeydin?
Sen neredeydin, ben neredeydim? Ben dışarıya bakıyordum. Oraya bakıyordum, o ne yapmış, bu ne yapmış, hangi markaymış, kim kiminle ne yapmış, ne yemiş, ne içmiş, nereye gitmiş, ne giymiş. Bu olmamalı bizim derdimiz. Ben şöyle baktığım zaman bedenimi görerek karşıya bakarsam haddimi, alanımı bilmiş olurum. Ama ben hiç kendimi görmeden sadece karşıya bakarsam benim için orası önemli olur. Nereden baktığını, nereye baktığını görmek gerekiyor. Tamam, hepimiz bakıyoruz ama bakmakla görmek aynı şey değil. Hani duymak ve anlamak gibi. Hani hep bir ötesi var ve sonsuz. Bu öteler hep sonsuz öteler. O kadarcık değil. Hani başta da konuştuk ya.
Sen ne kadar yol alacaksın? Mesele o.
Şu an doğru, bir saat sonra yanlış olabiliyor.
Yoldaysak eğer ve bu yolculuk devam ediyorsa eğer ve hep bir ötesi varsa sen o zaman sağa sola bakmayı bırak. Sen ne kadar yol alabiliyorsun? Ona bak.
Evet. Nereden nereye geldin? Hangi bilinçteydin? Hangi bilince doğru yolculuk yapıyorsun? Dedikodu yapıyorsun, gıybet yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Artarak devam mı ediyor? Azalarak bırakıyor musun? Sen ne kadar konuşursan sen de o kadar konuşulacaksın. İlahi sistemde sapma yok. Dirhemi dirhemine cezanı ya da mükafatını çekiyorsun.
Nefes konusu içerisinde farkındalığı en çok arttıran unsurlardan bir tanesi de nefes. Bu nefesle beraber insan aslında biraz beynini susturabiliyor ve kendine odaklanabiliyor diye düşünüyorum. Bu nefesin farkındalığımızın haricinde bedenimize ne gibi etkileri var? Yani hareket sistemleri içerisinde bedenimizin oksijenlenmesi, yağ yakımı ve bununla beraber enerjinin ortaya çıktığı yağ yakım sistemlerimizde nefesin önemi nedir? Onu da sizden duymak isterim.
Nefes yaşam demek. Dünyaya gelirken ilk nefes alıyoruz. Giderken de veriyoruz. Hayat o iki nefes arası. Ama o iki nefesin arasında biz sayısız nefesler alıyoruz.
O aldığımız sayısız nefeslerin ne kadar farkındaysak aslında o kadar anı yaşıyor oluyoruz. Çünkü nefes seni ana getirir. Nefesini takip ettiğinde harici bir şey düşünemezsin. Ya da harici bir şey düşünürsen zaten nefesinde değilsindir. Hareket kısmında ya da sportif bir faaliyette nefes çok daha kıymetli. Çünkü orada oksijen açlığı doğuyor. Bu oksijen açlığında bedenin oksijene ihtiyacını karşılamak gerekiyor. Bu da daha doygun ve dolgun bir nefesle geçiyor. Aslında tamamlanıyor. Şimdi oksijen olmayınca yağ yakamazsın. Oksijen olmayınca kasını besleyemezsin. Oksijen olmayınca kanını temizleyemezsin. Kirli kan bedende dolaştıkça, beyninde de dolaştıkça kirliliğe sebebiyet verir. Ama temizlenmiş bir kan vücutta dolaştıkça sen bunu ruh halinden de anlarsın, iyi hissedersin kendini. Hareket çok kıymetli. İnsanoğlunun mekanizması hareket etmeye çok elverişli. Bir de şöyle bir şey var. Beden tanıdığı en üst versiyondaki hareketlere adapte olduğu için bunun altına düşen hareketlerde performans kaybeder. Ona sürdürülebilir şekilde hareket etme alışkanlığı kazandırmak gerekiyor. Bedeni tavan yaptırdın, sonra bıraktın, bıraktın. Ah, ne kadar hareketliydim diye o günleri özlersin. Alıştırmasaydın. Alıştırdıysan sürdürülebilir olarak alıştırmak gerekiyor bedeni. Onu yükseltip pat diye düşürmemek gerekiyor. O yüzden sedanter yaşam da bir yaşam tarzıdır. Ve onlar bedenini hırpalamazlar, biliyor musun? Bir harekette geçtikleri zaman profesyonelce böyle bir farkındalıkları yüksek bir eyleme geçtikleri zaman had safhada verim alırlar bedenlerinden. Çünkü yıpranmamıştır. Ama küçük yaşta spora başlayan biri için Bedeni haşattır, bedeni yıpranmıştır. Çünkü küçük yaşta o beden farkındalığına erişmeden bedenine ezber yaptırmıştır. Sürekli aynı hareketleri yaptırarak ezbere girmiştir beden. Bir müddet sonra beden tepki vermeye başlar. Huzurum kalmadı diye. Yani isyan eder. Ve her birimizin gördüğü gibi ileri yaşta çok sağlıklı bir sporcu göremiyoruz maalesef. Ne medyada görebiliyoruz ne çevremizde görebiliyoruz. Belli bir yaştan sonra zaten emekliye sevk ediyorlar ve sonrasında da çok dinç bir sporcu göremiyoruz. O zaman burada biraz tartışılacak bir konu var. Spor sağlıksa ömrünü spora feda eden insanlar neden o kadar sağlıklı olmuyorlar? Bu da aslında araştırılması gereken bir konu. Sorguluyorum ben de, sorguluyorum bunları.
Bu konuyla alakalı bir yerde bir yazı okumuştum, bir araştırma, bir makale.
Hı hı.
Özellikle maraton koşucularının belli bir yaştan sonra kalp rahatsızlıkları çektiğiyle alakalı bir genelleme ortaya atılmış ve bu konu araştırılmış.
Hı hı.
Uzun maraton esnasında kalp tüm vücuda oksijen dağıtmak için yüksek ritimlerde dakikalarca, belki saatlerce yüksek atımlarla bedene oksijen ve kan taşımaya çalışıyor ve bu yüzden kalp kasları ciddi bir kondisyona erişiyorlar. Kalp kaslarında da gelişme oluyor.
Hı hı.
Ama bunun sürekliliği ve maratonun sıklığına bağlı olarak kalbin yorulduğu, damarların genişlediği, kalbin basıncından dolayı damar genişlemesinden ötürü yine kan basıncında dengesizlikler gibi semptomlar gözlemlemişler ve yaş ilerledikçe de bu insanların kalp problemi, kalp yetmezliği, tansiyon problemleriyle karşılaştığını ispatlamışlar. Bu da tabii biraz üzücü. Sporu sağlık için yapan bir kesim için bedenini yıprattığını fark etmeden bilinçsizce yapılan bir spor maalesef ki fayda yerine zarar getirebiliyor.
Şimdi bir maraton koşucusu bunu meslek olarak yapıyor. Yani sporu meslek olarak yapan var.
Spordan para kazanıp geçimini sağlayanlar var. Burada sporda bir kavram kargaşası var. Ev hanımı da bugün spor yapıyor. Ama profesyonel sporcu da spor yapıyor. Aynı değil. Spor ne demek? Spor yarışması olan, işte müsabakası olan bir motivasyon aracı aslında. Yani pazarlaması olan bir şey spor. Şimdi ben de gittiğimde spor yapıyorum. O zaman o profesyonele ben saygısızlık yapmış oluyorum. Burada benim tercih ettiğim şey, eğer bu sporu meslek olarak yapmıyorsa ben hareket yapıyorum desin. Ben spor yapıyorum dediği zaman hangi branşta spor yapıyorsun diye sormak geliyor benim içimden. Hiç fitness yapıyorum. Kiminle yarışıyorsun? Orada da yanındakiyle yarıştırıyorlar. Çünkü onu gördükçe hırslanıyorsun. Nerede burada bilinç? Yok. Nefesini tutarak yapıyorsun çoğu hareketi. Diye kaldırıyorsun ağırlıkları. Hani nefesin? Yok. 150 kilo kaldırıyorsun, sonra bırakıyorsun. Yazık günah değil mi? O bedeni ortada bırakıyorsun. Azar azar sürdürülebilir şekilde. Yani o tabı ne zaman yapacaksın sen? Onu planlayarak git. Sonra da zamanı gelince 15 kiloyu kaldıramaz duruma geliyorsun. İdareli kullanmak lazım. Bedenin aşırı strese ihtiyacı yok. Çılgınca yapılan hareket tekrarlarına da ihtiyacı yok bedenin. Bedenin aslında tek bir şeye ihtiyacı var. O da dengeli olmak. İşte bu da hiçbir yerde yok. Bu denge ne sporda işleniyor, maalesef ne sağlıkta işleniyor. Bugün hanımların birçoğu kalçasını daha dolgun göstermek için hocasından o yönde çalışmalar talep edebiliyor. Ya da kollarımın sarkıklığı geçsin, buralara çalışalım diyor.
Beden bütün çalışıyor. Beden parça parça çalışmıyor. Çünkü asıl olan şey o iskelet kaslarının hizasını bulmak ve dengelemek. Üstteki kas gruplarının değil. O alttaki dengeyi sağladığında bedenin otomatik olarak zaten nasıl çalışacağını biliyor. Yani dengeyi deneyimlettiğinde bedene makine tıkır tıkır işliyor. O sportif faaliyetlerde laktik asit birikmesi oluyor bedende. Bu da halk dilinde et kesiği. Ah spor yaptım, işte her tarafım ağrıyor, dökülüyorum gibi ifade ediliyor. Zorun ne? Neden o kadar hunharca, bedenine acımasızca davranıyorsun? Sakince nefesini alarak, onun farkında olarak 20 hareket yapacağına doğru dürüst adam akıllı 5 hareket yap. O 15 tanesini de boşuna ziyan etme. Boşuna efor sarf etme. O yüzden hareket bilinç gerektirir. Bedene bilinçli olarak yaklaşarak biz bedenimize hareket ettireceğiz. Nefesimizin de farkında olarak. Nefesin şöyle bir özelliği vardır. Nefes çok şey anlatır aslında. Bizim çevremizle olan ilişkilerimizin bile nasıl ilerlediğinin göstergesidir nefes. Eğer biz sürekli veriyorsak nefesi, az alıp çok veriyorsak çevremize de çok cömertizdir. Bu israf da diyebiliriz. Eğer nefesi çok az alıyorsak çevremizden de bir şey almıyoruzdur. Bu da şu demek, denge bozulmuş demektir. Çünkü almak ve vermek de bir denge gerektirir. Bunun da en güzel göstergesi nefesimizi takip etmektir. Nasıl alıyorsun, nasıl veriyorsun? O zaman çevrendeki ilişkileri de analiz edebilirsin. Demek ki ben daha çok veriyorum. Acaba bana verilenleri, bana sunulanları alabiliyor muyum? Nefes alamıyorsan alamıyorsundur. Yok, benim ihtiyacım yok. Hayır, hiç gerek yok.
Ya karşındakinin de dengesini bozuyorsun. Teşekkür et, al. Onun da vermeye ihtiyacı var.
Sizin bir videonuzda bahsettiğiniz gibi hocam, bedava nefesi bile alamıyorsak eğer biz nasıl çevremizdeki fırsatları değerlendirip bir şey alabiliriz ki?
Nefesimizin farkında olduğumuzda, onu dengeye getirdiğimizde ilişkilerimizde, işimizde, bereketimiz de daha dengeli hale getiriyor. Her taraf şifre ve mucizelerle dolu. Akledip kullanmayı bileceğiz.
Hocam çok keyifli bir nefes sohbeti oldu. Bu vesileyle bir nefes almış olduk. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.